Sarımsak çayı zararları nelerdir?
Mideye dokunur.
Mu? Sarımsak çayı faydaları ile tercih edilen bitkisel bir ürün olmasına rağmen yanlış kullanılması ya da aşırı tüketimi bazı kişilerde zararlı etkilere neden olabilir. Sarımsak çayının aşırı tüketimi kişilerde alerjik reaksiyon oluşturur. Hassas bir bünyeye sahip olan kişiler önerilenin üzerinde tükettiklerinde ciltte kızarma, kaşıntı ve yanma gibi sarımsak çayı yan etkileriyle karşılaşabilir. Ayrıca taze olarak tüketilmediğinde bekleyen sarımsak çayının kokusu şiddetlenebilir ve faydalı etkileri ortadan kalkabilir. Aşırı tüketilen sarımsak çayı zararları arasında ağız kokusu ve kötü bir ter kokusu sayılabilir. Buna ek olarak aşırı tüketilen sarımsak çayı mide kramplarına, yanmalara ve bulantıya neden olabilir. Sürekli ilaç kullananlar ve özellikle kan inceltici ilaç kullananlar doktora danışmadan sarımsak çayı tüketmemelidir.
Peki.
Sarımsak çayı emziren anneler içebilir mi? Hamile ve emziren annelerin olası bir yan etkiye maruz kalmamaları için tüketmeden önce mutlaka doktora danışmaları gerekir. Aynı şekilde şeker hastaları, böbrek hastaları, kalp hastaları ve tansiyon hastalarının sarımsak çayı tüketmeden önce doktora danışmaları büyük önem taşır. Sarımsak çayı koku yapar mı? Sarımsak çayı ile ilgili en çok sorulan sorulardan biri de, sarımsak çayı tadı nasıl, sorusudur. Sarımsağın kendine özgü bir kokusu vardır. Genellikle sarımsak çayı kullananlar bu koku nedeniyle sarımsak yemekten ve çayını içmekten hoşlanmaz. Ancak yararlı etkileri söz konusu olduğu için bu koku göz ardı edilebilir. Taze olarak tüketildiğinde oldukça etkin bir kokuya sahip olan sarımsak, kaynatıldığında daha hafif bir aromaya sahip olur.
Özellikle
Zencefil ile birlikte tüketildiğinde daha baskın olan zencefil kokusu sarımsak kokusunun oldukça hafiflemesini sağlar ve daha ferah bir koku oluşturur. Limon eklendiğinde aroması daha da güzelleşebilir. Hatta nane, karanfil gibi daha baskın aromaya sahip bitkisel ürünler sarımsak çayının rahatsız edici kokusunu ortadan kaldırabilir. Sarımsak çayı kokusunu vücudunuzdan çabucak atmak için sonrasında bol su tüketebilirsiniz. Kanalımızda yer alan bilgiler, tavsiye niteliğindedir, mutlaka bir doktor kontrolünde görüş aldıktan sonra denenmelidir.
videomuzu
Faydalı bulduysanız, beğen butonuna basıp yorum yaparak, daha çok kişinin faydalanmasına yardımcı olabilirsiniz. Güncel videolarımızı takip etmek için, abone olup, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.